Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte yorumcular çok fantastik pek bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayık fakat YouTuber yumrukları var. Anam! Tamam, şimdi oyuna geldik arkadaşlar. Şöyle ki arkadaşlar, bu datapack'i açıklama kısmına indirip oynayabilirsiniz. Fakat ben şöyle bir şey yaptım. Bu açıklamadaki datapack'i aldım. Kendim böyle adlarını falan değiştirdim. Bilginiz olsun, onu da belirteyim yani. Sonra yanlış anlaşılmasın. Şimdi burada anam! Gördüğünüz gibi YouTuber elleri var. YouTuber yumrukları var. Şimdi burada baby at kafası, işte maske, ben, I am a kurbağa, this is a perfect manyak epic kurbağa. Sonra Zod var, Eamur var, bizim Eamur. Sonra bir de Adaş var, görmüş olduğunuz gibi. Ana hala Yunus unutmuşuz. Neyse tamam, şimdi arkadaşlar şöyle ki bir saniye, bir dakika, hepsi deneyecek, tamam, en güçlü YouTuber yumruğunu bulmaya çalışacak. Şimdi baby'nin yumruğu hiçbir şey yokmuş gibi yıldırım çağrı. Zing, tamam alalım. Kulağım patladı, Allah'ın belası. <laughs> Vursam peki? Anam! Lan vurdum. Oo, vurduğum şeylere ve sağ tık atınca böyle etraftaki her şey yıldırım çarpıyor. Anam! Lan dur yeme. Lan yeme, tamam dur. Baby sakin ol man. Oğlum ben bari ıslanmasaydım diyeyim ya. Ben bari yanmasaydım. Tamam dur bakayım şimdi, dur bekle. Diğer canlara deneyeceğim arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye, bir saniye neden? Ana! Lan oğlum bu nasıl buraya geldi? Merhaba, iyi günler. Hoş geldiniz. Aa, bu yanlışlık oldu arkadaşlar. <laughs> Bilinci yapmadım. Yere yumruk atsam. Yo, yere de bir şey olmuyor. Oğlum bu ne? Dünya kadar pigman gelmiş. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şey çağrı işte, yıldırım çağrı. Tamam şunları da bir söndürelim. Zınk. Aa, lan ne oluyor? Baby yumruğu bu şekildeymiş. Çok ses çıkarıyor diye sesi kıstım. Ne bileyim Ender Reis. Şimdi Baby'nin arkadaşlar yumruğu bu şekilde, yani yıldırım çarptırıymış kısacası. Şimdi at kafasınınkinde sırasıyla gideceğim bu arada. Mesela şurayı dondurabilik mi? Atın kafası. Ne oldu lan? Lan bu ne? Arkadaşlar sadık attığımda belli bir alandaki herkesi donduruyor. Rıfkı'yı bile dondurmuş. Zenk. Her yeri donduruyor. Anam! Lan bu çok iyiymiş. Ben şu andaki en sevdiğim at kafasınınki oldu. Baby'inki de böyleydi ama Baby'inki böyle görsel olarak kötü gözüküyordu. O yüzden beğenmediydim. Şimdi şuraya gideceğim, bir de şu coinlere deneyeceğim. 1, 2, 3. Yatın en aşağı. Bak hepsi oldu, göreyim. <laughs> Bu at kafasının yumruğu harikaymış men. Oğlum at kafasının yumruk tehlikeli bu arada. Bunu normal bir insana yaptığınızı düşünsenize. Donarak yamulur gider yani, sıkıntılı. Gerçi ben kırbayım, bana pek bir şey olmaz. <laughs> Tamam yani bunda da pek ses gelmemiş ama at kafasının yumruğu şu an benim harbiden favorite yumruğum. Ben İngilizceyi gördüm, onları kesmezler. Şimdi arkadaşlar bunu da bıraktık. At kafasınınki de buymuş, yani donduruyor. Sonra maske yeşilin gücünü gösteriyor. Oğlum yeşilin gücü normalde benim göstermem gerekirdi de rastgele koyduk özellikleri, haksızlık olmasın diye. Yeşilin gücünü göster bakayım. Ben de yeşil olduğum için bunu bir nevi kendi gücüm olarak şey yapabilirim. <laughs> Şimdi bu nasıl oluyor yeşilin gücü? Bu ne lan? Oo, oğlum bir dakika, bu düşündüğüm şey mi? Arkadaşlar eğer bu olduğu sürece herhalde Lan bu çok iyi. Tamam bir dakika bir dakika bir dakika dur bunu. Oğlum bu ne? Dokunum her şeyi yamultayım bunu. Bunlara dokunmuyor arkadaşlar. Burada olan her canlıyı şamarlıyor bak. Bu yumruğun gücü buymuş. Peki bir şamar atsam birine. Herhangi biri gelebilir mi? Bu arada yumruk gördüğünüz gibi adeta tam elimde bildiğin yumruk yani, anladın mı? Onu şey yaptı zaten. Yani bayağı oturuyor yani. Bildiğiniz yumruk. <laughs> Nasıl açıklayabilirim diye düşündüm de aklıma bir şey de gelmedi. Şimdi arkadaşlar dünya kadar köylü koydum, tamam mı? Bakın şimdi maskenin özel gücü. Bakın şimdi. Zing! Wow! Lan çok iyi. Bir dakika dur. Gittiğim her yerde patlıyor oğlum bunlar. Kapat bunu. Bunu kapatmak isteyeyim. Oo, oğlum bu çok güçlü. Şu an maskenin üzerinde harbiden bayıldım. Bir tane koysam sabit kalıyor arkadaşlar. Bir de belli bir süre sonra patlıyor. Bak şu an hiçbir şey yapmayayım. This is a perfect bir özellik. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Yani buna yorum yapmak istemiyorum artık. <laughs> Bu bayağı iyiymiş çünkü. Tamam, bunun özelliği buymuş. Maskenin özelliğine de baktık. Şu an bu arada birinci sıraya maskeyi yerleştirdim. Maskenin özelliği, ikinci sıraya at kafasının özelliği yerleştirdim. Bu arada siz de en beğendiğiniz yumruğu yazabilirsiniz. Onu da belirteyim. Şimdi sıra bende. I am a çılgın kurbağa. Getir. Seyret. Gel buraya. İlk bir solda kaçacağım. Ne olduğunu bir anlamak için. Ya ateş yapayım. Peki şöyle yapsak. Evet şu an kötü şeyler yaşandı. <laughs> Bunu ben nasıl söndüreceğim ya? Sönün lan! Oğlum söndürdüm yalnız ya. Tamam arkadaşlar bu da <laughs> böyleymiş. Kendi özel gücüm bayağı tehlikeli olduğu için kullanmak istemiyorum. This is perfect. Yalnız şamarı çok iyi arkadaşlar. Şamarı koyduğunuz gibi rakip takım yanmaya başlıyor. Bayağı iyiymiş, onu bayağı beğendim. Tamam sakin ol. Gel bakayım sağ bir şamar. Bak gördünüz mü? This is perfect bir kurbağa şamarı. Yani benim gücüm de bu şekildeymiş. Kendi gücümü pek beğenmedim. Yani benim gücüm şu an 3. sırada olabilir. Zaten 4 tane inceledik. Ona göre şey yaparsınız artık. <laughs> Sonra Zod'un yumruğu var. Zod'un yumruğunu ilk bir deneyelim. Bir dakika, bu vurayım mı hasar? Wow! <clears throat> Detone aldım da biraz. <laughs> Oğlum bu neymiş? Şöyle yapsak. Ama her gittiğin yer patlamaz. Oh, bir an aklım gitti beni, her yer patlayacak sandım. Oğlum bu çok iyiymiş baksanıza. Bak şimdi bura komple patlıyor. Ve biz hasar almayık. Bu bayağı iyiymiş arkadaşlar. Şu an evet Zod'un yumruğunu birinci sıraya koydum. Maskeyi 2'ye koydum. At kafasını 3'e koydum. Kendimi saymayayım. İlk 3'e sayayım sadece. <laughs> Ama bayağı iyiymiş. Şuna baksana. Oğlum bayağı iyi lan. Bu bayağı iyiymiş. Aynen, daha fazla kullanmak istemeyeyim ve bizim yumruklar nerede? Benim yumruğum nerede? Hayır! Yumruğum yok. Yumruklarım gitmiş. Neyse yapacak bir şey yok. Dur ben 2 saniye yeni yumrukları yapayım öyle geleyim. <laughs> Şimdi arkadaşlar diğer yumrukları yaptım geldim ben şimdi Emir yumruğuyla devam edecek. Suya hükmediymiş. Emir suya nasıl hükmedin? Göster bakalım. Bir de sırada işte adaşın yumruğu var burada. Şimdi zınk! Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Oğlum bu neymiş? Çocuğa ne oldu? Bir de etrafıma mı geliyor acaba? Zınk. Bir de etrafımdaki insanlara ne oluyor bu geldiği zaman? Ne oluyor şimdi? Bak gidiyor, bak bak bak.
Allah Allah, bu nereye gitti oğlum ya? <laughs> Amar'ın yumruğu bayağı iyiymiş. Bak görüyorsunuz şu an. Tsunami oluşturuyor. Bak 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 bak, tsunami oldu, tsunami. Tam gözüktü zınk. Evet arkadaşlar, köylü vardı ya, artık yok. Kanka sen niye buradasın? Sana da bir şamar atalım, aklın başına gelsin. Bu da uçacak he, eminim bak. Oy, herif suya düştü. Daha demin vurdum köylü şimdiki suya düştü. Oğlum ne oluyor lan, bu bayağı büyük oldu. Allah'a emanet. Evet o da gitti arkadaşlar. Şimdi buraya sadık atsak. Yani bu da böyleymiş. Amar'ın biraz yumruğu sıkıntılı, tehlikeli. Hem kendine hem rakip takıma dehşet sağlıyor. Kullanılmazsa sıkıntı biraz <laughs> haberiniz olsun. Amar'ın yumruğu da bayağıymış ama bence ilk üçe girmez. Güzel güzel. Şimdi sırada Adaş'ın yumruğu var. Dokundu her şeyi, yani vurduğum her yumruğu patlattığımda şey oluyormuş. Altına dönüştürüyormuş. Bakalım öyle mi? Bu zümrüt kanka. Bu zümrüt arkadaşlar. Bu zümrüt. Alo. Olabilir misin? Şöyle yapsam. Gel sana bir tane şöyle yapayım. Ne oldu? Lan böyle bir özellik var mıydı lan oyunda? Bir dakika dur. Bir sadık daha. Ana! Zeng yat lan aşağı. <laughs> Arkadaşlar bunun da özelliği buymuş. Yani etrafımıza böyle bir tsunami dalgası gibi bir şey göndereyim. Oy o neydi lan? Şöyle yapsam. Aynen belli bir mesafeye gönderebileyim. Şöyle yapsam mesela. Bir de şöyle uçarken zınk havada. Bak ben bunu da bilmiyordum he bu arada. <laughs> Yemin edeyim özellikleri bilmeyeyim. Baksanıza bütün köyler zümrüt oldu. Köyler zümrüt oluyormuş arkadaşlar. Bu arada ben niye game mode'da kalmışım? Şeyleri spamlarken, bu elleri alırken game mode'da kalmış. Bir şey olmaz. Zınk. Aynen bana hasar vermiyor arkadaşlar. Zınk. Gördüğünüz gibi aynı yani game mode olsun olmasın aynı. Bir özellik değişimi yok. Şuna bir tane şamar atayım. Zınk. Fantastik bir durum. <laughs> Arkadaşlar yani bunun da özelliği bu şekildeymiş. Görmüş olduğunuz gibi yani en beğendiğiniz YouTuber yumruğunu yazabilirsiniz. Bir konuşamadım orada, bir kilitlendim şöyle de. Bu videoda arkadaşlar birinci Zod'un yumruğu, ikinci maskenin, üçüncü at kafasının yumruğu olsun. Aynen öyle çünkü öyleydi sıralama, yanlış hatırlamıyorsam. Neyse o şekilde umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, desteklerinizi, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi kesinlikle bekleyin bakın. Siz de aklınıza gelen işte kimi birinci sıraya koyduysanız yazabilirsiniz. O şekilde kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Haydi çok uzattım. Bye. <laughs>